Sürekli.
Serum var.
Yok onlar yaprak yapıştırıyorlar.
Serum var, serum var, serum.
Evet, yaprak
Serum var.
Dolar.
Adam gitti, adam serumu çaldı.
serumu aldı getirdi.
Lan adamı çaldılar.
<laughs> Adam serumu aldı götürdü.
Anam.
Nerede o?
Abi vallahi yalatmaya geliyor. Vallahi yalatmaya geliyor. Kaç, yalatmaya geliyor. Yalatmaya geliyor. Kaç amına koyayım.
Ya.
Komandoya benziyor. Var mı daha önce?
Nereye gitti lan o?
Evet.
Onu bırakalım.
Ay o dede nerede?
Var senin komandoluk var.
Hastayı kaybettik.
Adam serum çaldı.
Hastayı kaybettik mi?
Hastayı kaybettik yani.
Ha tamam. Öyleyse sıkıntı yok.
Başınız sağ olsun.
Yok öyle değil, direkt kaybettik hastayı yani bulamıyoruz.
Yok kayboldu yani.
Ha, o anlamda mı?
Bulamıyoruz.
Hocam güneş gözlükleriyle zor olmuyor mu ya hastanenin içinde?
Gittiği gün ölmüştür zaten.
Hayır.
Tüm yemekler burada adamlar
Onlar
Siz içeriden ben böyle görmüyorum.
ölüyor amına.
Siz dışarıdan öyle siyah görüyorsunuz.
He. Şey peki? Damar bulunuyor mu onunla?
Nasıl ya?
Damar?
Şimdi kolda molda damar hani.
Abla benim bir ciğer vardı, kaybettim. Onu bir bulak mı?
Bob.
Nerede kaybettiniz?
Evet.
Abi benim ciğer kayboldu.
Aha,
Kime vereyim?
Geliyorum. Kim bu?
Al bunu bu.
Ya sen niye serumu kaçırıyorsun
Damyan değil
Sen niye su
hastanede?
Damyan Damyan değil.
borusu taktın ona?
Ben kime vereyim bunu?
Bana ver.
Ay o deleye uzat, <laughs> uzat onu.
Ver.
Doktor hanım.
Kafayı yiyeceğim.
Hastane malını kaçırıyor.
Kişiyi ben